Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün kaligrafide C harfini göreceğiz. Büyük ve küçük olmak şartı üzerine. İlk önce şöyle başlayalım. C harfi büyük. İlk önce standart, normal. Mesela Cemil yazacaksınız. Ve modelli istiyorsunuz. Şu kare bazında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dediğim gibi normal standart kaligrafide kare olarak sekiz ila on kare arasında bütün hepsini yazabilirsiniz. Aklınızda bulunsun mutlaka bu. Normal şöyle A harfindeki kullandığımız gibi böyle yazabiliriz ve motif olarak da böyle işleyebiliriz. Devamında Cemil yazabiliriz. Görüntü açısından güzeldir. İkinci büyük C harfimiz birazcık daha zor. Şöyle yazının devamında şöyle uzatabiliriz. Geri kalanında mesela yine aynı şekilde Cemil yazabiliriz. Hatta bir tane Cemil yazısından bir kere deneyelim. Bunun devamında aşağı doğru şöyle bir virgül gibi bir şey bırakabiliriz veyahut da şöyle eklem olarak şunu da yapabiliriz. L harfinin ekleme yapacak olursak şöyle göze daha çok güzel gelsin diye şunu yapabiliriz. Bakın arkadaşlar, yazının ebatı, boyutu hepsinin bir olması lazım ve İ harfinin noktasını unuttuk. Alt tarafında aynı şekilde hepsinin bir olması lazım yazılarda. İlk baş başlangıç olarak C harfini mutlaka bunu yazın. Bir sayfa hatta günlük bir saat çalışın, mutlaka verim alabilirsiniz. Küçük C harfi aynı yaptığımız gibi.
Birinci adım ve ikinci adım. Şuradan burası birinci adım ve burası ikinci adım. Bir tane daha örnek çizeyim, gözünüz aşina olsun. Birinci adım ve ikinci adım. Kıymetli dostlar, kalemi çok fazla bastırmayın. Çok yavaş da kullanmayın. Kalemi nazikçe, nezihçe kullanabilirsiniz. Çok hızlı yazarsanız yamuk yumuk olur. Çok yavaş yazarsanız mürekkep salar böyle. Aklınızda bulunsun. Bakın bunun ebatı ile bunun ebatı bir değil. Bunu dikkat edin. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, yorumlarda isminizi belirtin. Kim ne yazdırmak istiyorsa isminizi yazabiliriz ve hatta sevdiğiniz sözlerden seçebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.